Değerli dostlarım, her insan yaşamak için kendini temel ihtiyaçlarını karşılama arzu ve zorunluluğu içinde görür. Bu arzu yoğunlaştıkça bir kısım insanları bencilliğe doğru iter. Kendi ihtiyaçlarını diğer insanlardan daha önce, daha iyi ve daha bol karşılama isteği bencillik yaratır. Bencilliğin aşırılığa ulaşan şekli açgözlülük ve doyumsuzluk olarak nitelenir. Bencillik ve açgözlülük insanlığın en büyük kusurudur. Vermek, sevmek ve paylaşmak bencillikten, açgözlükten kurtuluşun en başarılı ve kestirme yoludur. Verme ve sevme içinde devam edecek hayatlar diliyorum.